Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Grounded'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Görev vardı iki tane üstte. Ne oldu lan, kendi kendine döndü. Al. Aa. Bir şey mi var burada? Kendi kendine döndü lan ilk kere. Allah. Neyse. Şimdi birinci görev. Ha, açlık. Dur bakayım. Açlığımızı tamam mantarla hallederiz.
Food. Oh.
Su gerekiyor. Suyu nasıl bulacağız? Suyu da şöyle tepelerden bir bakalım, sonra görevimize odaklanalım. Hem görevimiz şöyle bir şey arkadaşlar. Bu yanıp sönen lazerin neden yanıp söndüğünü bulmaya çalışacağız. Nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Hem oraya giderken biz de bir suya bakalım. Su görebilecek miyiz? Umarım dev bir örümcekle karşılaşmayız. Geçen altıma sıçmıştım çünkü. O korku. Burada sanki bir örümcek vardı ama. Doğru mu hatırlıyorum? Allah Allah. Şöyle atlayalım bakayım. Allah, su yok. <gasps> Uy, ölüyorduk. Ha bakın işte bunlar. Bu şerefsizler yapıyor. Başka? Ha, bir de bu şerefsiz. Oldu mu? Yok. Allah Allah. Ha, devam var. Oh my god man. Bu böyle devam ediyor. Biz en azından
All right, Shadows. What you got now?
torç yakıp gidelim. İnşallah bir ordu mu ordu. Allah. Bunların yuvalarına geldik herhalde. Korkuyorum vallahi. Aa bak burada bitti. Tamam tamam yeter. Orada bitti, daha gitmez herhalde. Yok. Büyük ihtimalle devam ediyor ya, bir oraya da bak. Bunlar kene herhalde ya. Değil mi? Aynen kene.
Take that, vampires. You know, bugs and spiders and stuff.
Hızlı hızlı yapalım. Evet evet devam et.
Ya bak garip şeyler var. Şu an olması gerekiyor. Bitti değil mi? Bu ne? Kuvars. Hayvan gibi susuzluk var ya. Şu üsttekini kıralım da kaçarız. Abi bir şey yok lan ilk defa vallahi. Şunları bir toplayalım bakalım. Aa bak görev tamamlandı. Çok iyi. Topla bakayım. Garip bir şey keşfettik. Hele şükür. Allah. Şurayı da kıralım gidelim ya. Can gidiyor açlıktan. Biz dönelim hemen. Bizim acil su bulmamız gerekiyor, acil. Bizim eleman ölecek yoksa. Dön bakayım hemen. Tamam yeter. Aldığımızı aldık artık biz. Lan su yok. Vallahi öldük ya. Dur dur dur, burası örümcek mekanı. Yapma.
Su yok. Öldük ya. Boş diyor. Şunu bir yapalım bakalım. Aa bak bu da buradan geçmiyormuş. Şöyle kırdık mı olacak herhalde. Aha bak. Push. Aa sinematik. Yine su bakıyorum da. Buradan gözükmez herhalde su. Oo. Lan buradan büyüyeceğiz herhalde ha. Ha bozuldu lan. Ay o wolf spider'lar vardı. Bizim canımız yok zaten. Ölmeyi bekleyelim bence burada. Basılmıyor mu? Bozuldu cihaz yani.
Ugh.
Şunu iç bence son verelim.
I can't really describe how terrible this tastes.
Aa.
I'm not picky.
Böyle böyle hallettik. Şimdi meşe ağacı değil mi? Bir tane daha şey yapalım. Storage.
Şimdi gidiyoruz oraya. Şunları bir ayarlayayım. Tamam. Oğlum çok salakça bir şey yaptık biz herhalde. Aynen öyle. Mal gibi açık bırakmışız. Neyse bir açık bir noktaya gidelim. Biz bu ağacın dibine gitmeye çalışalım. Aa garip bir şey bak. Bu ne lan? yüz puan verdi Allah. Ağaç şu ağaç mı? Başka ağaç çok büyük ihtimalle o ağaç. Canımız yok ama ya. Çok tehlikeli. Bir vuruşluk canımız var. Örümcek var burada. Şuradan gidelim bakalım. Şuna götüm götüm uzaktan gidelim. <laughs> Ay burada keneler vardı ya. Bir vuruşluk canımız olduğu için. Oh my god. Şurada puan gördüm herhalde. Uf, örümcek mekanına geldik. Orada da bir tane şey bulduk lan. Gelinler. Şöyle şöyle gidelim. Şunu alalım. Bu, bu vuramıyor. Su bulursak çok iyi olacak.
Flash.
Yok yok.
Mm.
Altıya basacağım.
Food. Oh.
Oğlum o geçen gördüğümüz neydi bizim lan? Abi buralar. Kurt örümceklerin doğum yeri. Ah. Dur şunu alayım akorunu. Lan dur. İşimize yarıyor çünkü daha demin. Çok dikkatli olma, oradan daha demin örümcek çıkıp yemişti bizi. Daha demin dediğim. Geçen şeyde. Bölümde ilk bölüm.
Tamam, çok iyi topladık ya. Uf. Oh my god man. Dokunma dokunma.
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
Kaçtık kaçtık. Köpek seni ya. Şuradan çıkacağız. Şuradan götüm götüm. Örümceği gördüm sanki orada. Biz zaten buraya gelmiştik de patlama sonucu burası mı açıldı? Ha, şey diyor mu zaten görev lan? Meşajın e, patlayan şeyine git diyor. Ha bak burada da var. Bunun için varmış. Demek görev yaptıktan sonra gelecekmiş. E dibindeyiz. Ha arka tarafları falan mı var acaba? Buralar çok tehlikeli ya. Şöyle. Oğlum her yer örümcek ha. Aha. Oh my god. Şunu nasıl geçeceğiz ki? Şöyle şöyle gidip geçsek aslında. Aha. Bizim için yapılmış.
This place is getting pinker by the minute. Man.